Timsahtım, şampiyon oldum. Kaybetmeyi sevmiyorum. Survivor'a gidiyorum, şampiyonluğu istiyorum.
Sizce de Survivor bu sene bir kadın şampiyonu hak etmiyor mu? İşte o sene bu sene.
Bildiğim en iyi işi yapmaya, savaşmaya geliyorum.
Tecrübe beni daha güçlü yapacak.
Bravo! Benim hayatım hep dövüştü. Profesyonel kickbokstan tam 6 defa dünya şampiyonu.
Kobra Perviz'den olağanüstü bir diz darbesi, rakip knockout.
Perviz Kobra Abdullayev.
Yapılacak her şeyi yaptım. Rekorları değil, şampiyonluğu istiyorum.
Ben Ersin Korkut. Ersin'le güldürüp Korkut'la korkutacağım. Bekle beni Survivor.
Ben Aycan. Almanya'da futbolda adımı konuşturdum. Türk milli takımda ter döktüm. Şimdi kendimi Survivor'da kanıtlamaya geliyorum.
Virgül bırakmıştım, noktayı koymaya geliyorum.
Ülkem için koştum, dünya şampiyonu oldum.
Elif Goren yarışın galibi oluyor.
Kendim için koşup Survivor şampiyonu olacağım.
Duydum ki herkes çok iddialıymış. Ben sadece katılmak için değil, tarih yazmaya geldim.
Benim işimde korkuya yer yok. Korkarsan şampiyon olamazsın.
Survivor All Star.